Aa, vurdu. Vurdu, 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 vurdu. Kaza yaptılar. Uzun sürenin ardından tekrardan Volkswagen Transporter'la beraberiz. Şöyle gidelim. Şu yokuşu çıkalım. Umarım tırmanı yoktur önümüzde. En son ne zaman çektim hatırlamıyorum. Bayağı oldu. 2.0 200 beygir Transporter. Yavaştan yavaştan geçelim de. Serbest burası. Normalde kamp parkları açık. Tiguan ikisini de açacağım da. Nasip olmadı gitmek. Şöyle karşıya geçelim. Umarım kamera açısı kötüdür. Kötüdür diyorum. Umarım kamera açısı güzeldir. Çünkü bayağı sarsıldı. Bence iyidir ama şöyle karşıya doğru geçsek çok güzel olur. Transporter'ın sürüş zevki bir ayrı ya. Direksiyonu akıyor. Yumuşacık. Bence çoğu ticariden de daha iyi. Custom mustom diyorlar. Boş araba. Şekli şemali yok diyeceğim de yeni transporter'ı Custom'la beraber yaptılar ama. O da kötü olmuş bence. Ona da bir şey diyeyim. En güzel kasa şu an kullandığım ben. Öbürleri şekli şemali ruhsuz araba gibi olmuş. Kutuya motor takmışlar gibi bir şey olmuş. Hadi abicim, niye bekliyorsunuz? Ama işimiz var, gücümüz var. Start stop devreye girmiş, farkında değilim. Yakıtımız da yok ya. 20 kilometre yakıt var.
Köşe başına bir araç ya. Yakında insan nüfusunu araçlar kaplar. Bayağı var çünkü çevrede. Her yere ayrıyetten şu görünüyor bilmiyorum kamerada ama şöyle tepe kameralar koymuşlar her köşe başına. Yine iyi bence, kaza maza olur. Kanıtlama amacı. Şöyle şuraya geçsek güzel olur da. Orada fırıncı yapmışlar ya. Trafik var ama neyden kaynaklı anlamadım ben. İnşallah uzun bir trafik değildir. Transporter'da start stop frenden ayağını kaldırınca çalışıyor. Tiguan'da ise gaza basınca çalışıyor. Bunu fark ettim. Bu da iyi bir şey. Kırmızı ışık çok hızlı yanıyor. Çok hızlı da sönüyor. Hızlıca şuraya yetişelim. Var, yetişemeyeceğiz ama. Yeşil yansın. Aa, şurada da transportöre yük yüklemişler. Andan yetişir miyiz acaba? 5 saniyesi falan kaldı birader. Şu öndeki araba geçsin. Ben de geçeceğim de. Yok, yetişemedik. Her yerde kamera var ya köşe başında. Burada da var.
Güzel sistem ama beğendim bu sefer. Ben frenden ayağımda. Acaba yakıt yok diye mi kendisi start stop'tan şu an devre dışı bıraktı? Şu an görebiliyor muyuz yakıtı? Bakalım. Araç durumu 30 kilometre yakıt mesafesi var. 30 kilometre yeter bize bence. Bozuk bu ya. Ne zaman yapacaklar acaba? Ya geri geri vurdu ya. Kaza olsun. Umarım bir şey yoktur ön tamponunda. Bize kaydırma yok onun gibi. Buralar bugün yoğun ya. Geçemedik gitti ilk yapayım. Böyle baş inşallah giderler. Ya abicim gidiyorsan git ya. Zaten yakıt yok. Şöyle sağdan sağdan kayalım. Sis far uyarısı veriyor galiba, biri patlak. Şöyle aracı kaldırıma vurmam lazım. Kaldırım düşük. Yer yok. Ve indirecek şeyler de var. Şöyle yavaş yavaş yanaşalım. Köşeye yetiyor ya. Şöyle ileri alayım da. Şey olsun var. Bir şey indirirler.